Millet İttifakı'nın bileşenleri altı partinin Malatya'daki il başkanları olarak geçtiğimiz günlerde yaşadığımız doğal afet, deprem felaketi ile ilgili olarak istişarelerde bulunmak e, ve e, halkın temel ihtiyaçlarını, sahadaki kıymetli başkanlarımızın temel ihtiyaçları, sahadan aldıkları vatandaşın ihtiyaçlarını, tespitlerini istişare etmek için toplandık. Ee, İnşallah Malatya'mız ve bu deprem bölgesindeki diğer vilayetlerimiz bu enkazın altından tez zamanda kalkacağız inşallah. Bu arada yaklaşan e, milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili olarak liderlerimizin biz izinden devam ediyoruz. Malatya'da birlik ve beraberlik içerisinde Millet, Millet İttifakı olarak yürümekteyiz. Bu arada tüm vatandaşlarımızın Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyoruz. Bu mübarek günlerde inşallah hep birlikte e, dualarımızla milletimizin e, ayağa kalktığını hep birlikte göreceksiniz. Birleşe birleşe kazanacağız e, kıymetli arkadaşlarım.
Uzun bir süredir deprem sonrası vatandaşlarımıza katkı sunmak için Millet İttifakı'nın e, altı değerli partisinin temsilcisi olarak Malatya'da çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ramazan ayıyla beraber, inşallah Ramazan ayının getirdiği ruhla beraber vatandaşımızın derdini çözmek için daha büyük bir mücadele vereceğiz. İl başkanlarımızla beraber, Millet İttifakımızın il başkanlarıyla beraber bundan sonrası Malatya'da yapılacakları, deprem sonrası yeni kurulacak Malatya'nın nasıl olması gerektiğini ve akabinde yaklaşan seçimlerle ilgili deprem bölgesinde nasıl çalışma yürütüleceğini değerlendirmek adına bugün itibariyle toplandık. Bundan sonrası seçime kalan elli küsür gün boyunca bundan sonra da hep birlikte sürekli istişare halinde seçim çalışmalarımızı değerlendireceğiz.
Başkanlarımızla Malatya'mızda depremi ve geri dönüşlerdeki durum tespitini yaptık. İnşallah bu Ramazan ayında da hep beraber, beraberce halkımızın dertlerine derman olmaya çalışacağız inşallah. Ramazan'ın, bu arada Ramazan'ın tüm milletimize ve İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Birlikte inşallah başaracağız.
Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak bugün burada bir araya geldik. Geçmiş olan çok büyük bir doğal afet yaşayan Malatya'mızın sorunları üzerine ve bu sorunların çözümleri üzerine ortak fikirler oluşturduk. Ve bu vesileyle özellikle Ramazan ayında da birlikte yardım kampanyaları düzenleme üzerine fikirler ortaya çıktı, beyan edildi ve yaklaşan seçimle ilgili de değerlendirmeleri yapıldı. Hepinize teşekkür ediyorum. Birleşe birleşe kazanacağız.
Bugün e, Millet İttifakı'nın bileşenlerinden e, Sayın Cumhuriyet Halk, e, Halk Partisi Malatya İl Başkanımızın ev sahipliğinde bir araya geldik.
Bir araya geliş amacımız, e, malumunuz yakın tarihimizin en büyük felaketlerinden birisini yaşadık. E, Bununla ilgili olarak Malatya'da vatandaşlarımızın temel ihtiyaçları, acil ihtiyaçları neler, e, Millet İttifakı olarak e, bu hususta neler yapabiliriz, onları görüştük. Aynı zamanda yaklaşan parlamento seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili olarak Millet İttifakı'nın bileşenler olarak görüş alışverişinde bulunduk. Bunları yakın zamanda kamuoyuyla paylaşacağız inşallah. Bu vesileyle yaklaşan Ramazan ayını tebrik ediyorum. Bütün İslam alemine ve ülkemize Ramazan ayının hayırlar ve bereket getirmesini niyaz ediyorum. Son olarak da ortak sloganımızı ifade edeyim. Birleşe birleşe kazanacağız.